Arkadan iş çevireni sessizce mat eden strateji ustası burçlar. Forsen Akrep. Sezgileriyle insanların gerçek niyetini hemen sezebilir. Oyunu izlemek yerine onu çözmeyi tercih eder. Arkadan iş çeviren biri olduğunda sessizce geri çekilir, sabırla bekler ve en uygun anda tek bir hamleyle durumu tersine çevirir. Akrep'in stratejisi, soğukkanlı bekleyiş plus kusursuz karşı hamle. Oğlak. Kimseyle restleşmeyi tercih etmez, planlar yapar. Arkadan iş çevireni profesyonelce izler, açıklarını tespit eder ve en zayıf anında harekete geçer. Oğlak'ın stratejisi, akıl, sabır ve zamanlama. Sessiz güçtür. Düşmanını kendi hatasında boğar. O yengeç. Duygusal bir görünüm sergileyen yengeç, perde arkasında son derece stratejiktir. İnsanları iyi okur ve kimin ne planladığını önceden hisseder. İhanet anında sessizce mesafe alır ve sonra öyle bir hamle yapar ki karşı taraf şaşırır. Yengeçin gücü: sezgi plus, hafıza plus, sabırlı intikam. 4. Başak. Rakibini detaylarıyla analiz ederek mat eder. Arkadan iş çevireni küçük ayrıntılardan yakalar ve kendi oyunuyla alt eder. Kimin ne söylediğini, ne yaptığını unutmayan bir zekaya sahiptir. Başak'ın silahı, mantık, analiz ve kusursuz planlama. 5. Kova. Kimsenin hesap edemediği gizli stratejilerle hareket eder. Arkadan iş çevrilirse duygusal bir tepki vermez. Soğukkanlılıkla oyunu yeniden kurar. Bir anda şaşırtıcı bir hamle yaparak karşı tarafı devre dışı bırakır. Kova'nın avantajı, beklenmedik zeka hamleleri. Salsı, Koç, hızlıdır ama düşündüğünden daha zekidir. Sessiz bir an bile yaratmadan çevrilen işi fark eder. Hamlesi ani ve net olur. Karşı taraf daha ne olduğunu anlamadan Koç oyunu bitirir. Koç'un stratejisi, ani fark ediş plus direkt karşı hamle. Yesim Boğa. Sakin görüntüsünün ardında şaşırtıcı bir strateji ustası olan Boğa, arkadan iş çevrildiğinde paniklemez. Sabırlı bir şekilde karşı tarafın açığını bekler. Sonunda öyle güçlü bir hamle yapar ki geri dönüşü olmaz. Boğa'nın gücü, soğukkanlı plan plus güçlü final darbesi. 8. İkizler. Zeka oyunlarında rakipsizdir. Kimin ne dediğini ve arka planda kimin ne çevirdiğini anında çözer. Arkadan iş çevireni, sözleriyle ve hızlı refleksiyle mat eder. İkizlerin gücü, iletişim zekası, plus zihin oyunları. 9. Aslan. Kolay oyun yemez. Arkadan iş çevrildiğini fark ettiğinde sessizce kenara çekilir ve karşı tarafın kendini açmasını bekler. Sonra sahneye çıkar ve tek bir hamleyle kontrolü geri alır. Aslan'ın stratejisi, gözlem plus görkemli karşı hamle. 10. Yay.
Neşeli bir görünüm sergileyen yay, sezgisel zekasıyla güçlüdür. Arkadan iş çevireni fark ettiğinde önce gülümser, sonra karşı tarafı kendi hatalarıyla baş başa bırakır. Oyun kurmak yerine oyunu bozar. Yayın gücü, sezgi plus özgür hamleler. 11. Terazi. İnsanlar arası dengeleri çok iyi görür. Arkadan iş çevireni çözdüğünde direkt kavga etmez. Sessizce diplomatik hamlesini yapar ve karşı tarafı kendi ağına düşürür. Terazinin stratejisi, zihin oyunları, plus denge manipülasyonu. 12. Balık, duygusal bir görünüm sergiler ama asıl yeteneği sezgileriyle strateji geliştirmekte yatar. Birinin niyetini anında kavrayabilir ve tehlike kapıya dayanmadan önce görünmez bir duvar inşa eder. Sessiz bir geri çekilişle rakip kendi oyununda kaybolur. Balıkın gücü, yüksek sezgi plus görünmez savunma.